Sonra Standoff 2 videosu çekmeye devam ediyorum. Müttefik girdik arkadaşlar. Abi ses almadım. Isınmadan girdim oyuna arkadaşlar. Kötü oynuyor olabilirim. Videoya like atıp kanala abone olursanız böyle videolar çok çok gelecek. Ha, bir sağdan gelecek. Ama abi şimdi öldük. Flash attı. Nereden gel? Ben arkadan gelecek sandım yani, bu taraftan. Bizim base tarafından. Adam arka yaptım. Hiç beklemediğim yerden geldi ya. Teammate arkadaş. Team arkadaşı da kötü geldi. Tamam. Abi nasıl aldı ya? Arkadaşlar 3-0 çok kötü başlangıç yaptık. Çok kötü başladık. İlk turda arkadaşlar video kaydını açacaktım. Orada biraz zaman kaybettim. O yüzden ilk maçı kaybettik. İlk turu. Telafi etmeye çalışacağız. Biraz da fokus olmaya çalışacağım oyuna. Abi gerçekten nasıl oluyor ya? Ya abi nasıl oluyor ya? Bayağı eksi yiyeceğiz ya. Bir de silver kaçım ben? Dur bakamıyoruz. Silver 4 5 mi neyim? Silver 4 olmam lazım. Abi nereden geliyorsun ya? Arkadaşlar çok kötü oynuyorum ya. Abi nereden geliyor ya?
Abi takım arkadaşımdan Noob'un teki ya. Ya 10 seviyelik takım arkadaşı gelmiş vermiş. Bomba kurmaya gelecek. Arkadaşlar şu an biraz ses kasmaya çalışacağım.
Bomb has been planted. Defusing.
Sonunda bir maç alabildik. Ya takım arkadaşım gerçekten çok kötü arkadaşlar.
Bomb has been defused.
Bir tane video atalım dedik ki ya. Ya kötü maç dostu, iyi maç dostu, ben bunu yayınlamak istiyorum. Abi! 6-1 biliyordum. Ciddi olamazsın. 6-1 sandım, silahları attım.
Counter-terrorists win.
Hassasiyetleri kim düşürmüş ya? O bunlar artmış. Güncellemeyle herhalde. Ben de diyorum ki hassasiyetleri kim düşürmüş? Belki de kolsuzluğum ondan dolayı. Ya bilmiyorum, comeback gelmez büyük ihtimalle ya. 5-2'den belki gelebilir. Çok düşük bir ihtimal. Çünkü takım arkadaşım gerçekten kötü oynuyor. Biraz hassasiyetleri düşüreyim.
Abi benim arkadaşımı ne ara öldürdü? Gerçekten bağırdığım için özür dilerim. Çok sinir oluyorum ya. Gerçekten bu kadar bot bir takım arkadaşı da vermezsin Standoff ya. Ya abi ya, lanet olsun ya. Ya. Ya bir de boş boş yazmaları yok mu ya? Of ya. Şunlar. Bu direkt öldüğü için. Arkadaşlar ya. Oğlum ya. Arkadaşlar kötü bir maç olduğunu ben de biliyorum. Takım arkadaşım gerçekten çok kötüydü. Arkadaşlar belki bir video daha atabilirim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten fazla bir eksi yedik. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olursanız mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.